Başkanım, önümüzdeki hafta İYİ Parti Kongresi gerçekleştirilecek. Siz aday mısınız? Neler bekliyorsunuz? Genel başkanınız gelecek mi?
Tabii ki şimdi kongreler bizim demokrasimizin mihenk taşları olmasıyla birlikte 27 Ağustos 2025 tarihinde genel merkezimizin 4. olan kongre talebiyle tüm Türkiye genelinde kongre süreçlerimizi başlattık. Eskişehir'de de demokrasi mitinginin ilk gerçekleştiği ilçemiz olan Çifteler ilçemizde kongre sürecimizi başlatarak son ilçe kongremizde, 14 ilçemizin tamamladığımız kongremizde tarihi dokusu bilgelikleriyle hafızalarımıza kazınmış, birçok medeniyete de tarihlik etmiş Sivrihisar ilçemizde tamamladık ve 14 ilçemizde tek aday, kardeşlik coşkusunun yaşandığı, birlik bütünlüğün bir arada olduğu ve ciddi manada bir yenilenmenin de partimiz adına kazandırıldığı kongre süreçlerini gerçekleştirdik. Merkez ilçelerimizle birlikte kırsal ilçelerimizde toplamda 6 tane ilçemizde ilçe başkanlıklarımızda değişiklik oldu ve bu durumda da mevcut ilçe başkanlarımız, yani görevi sonlandıran ilçe başkanlarımız gene partimizde bizlerle beraber çalışmalarına devam ediyorlar. Ve ciddi manada hem merkezde hem taşra ilçelerimizde çok ciddi bir kadro yenilenmesi gerçekleştirdik. 2 Kasım'da da inşallah Eskişehir'de İYİ Parti İl Başkanlığımız olarak 4. olan kongremizi icra edeceğiz. Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu da kongremizi ve şehrimizi inşallah 2 Kasım'da şereflendirecekler. Daha yeni sıcak bir bilgi oldu. Taze bir bilgi. Bunu da buradan sizlerle paylaşıyorum. Partimize yakışır, şehrimize yakışır, kardeşliğin bir arada olduğu, partinin yani ülkenin şu durumda olduğu halde güçlenerek millete umut vermeye devam ettiği süreçleri kongremizi tamamladıktan sonra da sahada çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Kongre hangi binada yapılacak? Bir de üye sayınız, delege sayınız nedir?
Şu an seçilmiş delege sayımız olarak 600 tane il delege sayısıyla kongremizi icra edeceğiz. Siyasi Partiler Kanunu'nda gereği. Kongremizin gerçekleşeceği yerde Hasan Polatkan Kültür Merkezi'nde 2 Kasım tarihinde saat 11'de, yani 10.30'da salon açılışımız gerçekleşecek. 11'de de kongremiz başlayacak. Normal işte siyasi partiler kanun durumuna göre de saat 5'e kadar da devam edecek. Genel Başkanımız da tahmini 12-12.30 arası bir milletimize, vatandaşımıza seslenmesini.
Malumu ilan etmek adına soruyorum. Başkanım, aday mısınız? Başka adaylar da olacak mı?
Tabii şu an yani bugün ilçe başkanlarımızla da bir tekrar toplantı gerçekleştireceğiz. Seçilmiş ilçe başkanlarımızla hem kongre sürecinin hazırlıkları hem de yarınki durumlarla ilgili yapacağımız faaliyetler, çalışmalar noktasında Şu an tabloda görünen noktada hani çarşamba günü grup toplantısı, hani haftalık grup toplantımız sonrasında saygıdeğer Genel Başkanımızla birebir ziyaret ettiğimizde bizim hani göreve devam noktasında uygunluk gördüler ve tabandaki teşkilattaki arkadaşlarımızın da göstermiş olduğu teveccühle şu an tek aday olarak kongremizi gerçekleştirecek gibi görünüyoruz ama tabii bu siyaset 2 Kasım'a kadar neyin ne olacağı da bilinemez. Eğer bir aday çıkarsa da biz bunu mutlulukla karşılarız diyorum.
Şimdi Eskişehir Konseyi diye bir oluşum oluştu. Bu Eskişehir'de uzun zamandır yapılmaya çalışan bir oluşumdu. Yani işte kararsız toplantılardan başladı bu süreç. İşte hep beraber karar alınsın gibi oldu. Ama bu konseyle ilgili de yine şey tartışılıyor. AK Parti temsilcileri var, siyasi şey var, iş adamları var, ticaret erbapları var ama diğer partilerin temsilcileri yok. Böyle bir konseyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Daha geniş katılımlı bir konsey olmalı mı?
Şimdi maalesef biz hep bunu İYİ Parti olarak gerek il başkanlığı döneminde ben gerekse İYİ Parti'nin diğer kurmayları olarak Eskişehir Ankara'ya en yakın il fakat kilometre olarak en yakın. Fakat baktığımızda da bürokrasi anlamında, bağlantı anlamında en uzak il olarak söylediğimizde Eskişehir'in Ankara'da bir lobisinin olmadığını ilk dile getiren siyasi parti İYİ Parti'dir. Bunu her yerde biz yüksek sesle dile getirdik. Ama maalesef ki bugün gerek iktidar tarafından olsun, gerek ana muhalefet tarafından olsun ya da yerel belediyeler tarafından olsun belli başlı noktalarda İYİ Parti her daim görmezden geliniyor. Bize böyle bir konseyle ilgili bir bilgilendirme de yapılmadı, böyle bir davet de almadık ve burada tamamıyla tatravalli siyasetiyle belli yapılar kendi aralarında kendi gönüllerini eğlendirmeye, Eskişehir'in adını düşünerek Eskişehir adına bir şey yapmak dururken kendi rant çıkarlarını sağlamaya çalışıyorlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Eğer Eskişehir adına bir şey yapılacaksa burada biz, evet konu Eskişehir ise siyasi partilerimiz, STK'larımız, odalarımız hepimiz bir araya gelerek Eskişehir kültürüne yakışır bir şekilde demokrasinin başkenti olarak gördüğümüz Eskişehir'de birlik bütünlük adına Eskişehir için çalışmamız gerektiğini ben düşünüyorum. Bize konsey adına yani böyle bir konsey kuruluyormuş, siz de var mısınız yok musunuz gibi bir davet gelmedi. Bunun altını çizerek söylüyorum. Öyle bir noktada biz tamamıyla samimiyetimizle Eskişehir için ne yapılması gerekiyorsa o alanda bulunuruz. Ama ben diğer bir örnek de vereyim. Bugün Eskişehir'de Kurtuluş Halk Pazarı yeri açıldığında bizim mecliste bir siyasi grubu olan bir parti olarak, il başkanı olarak şahsımıza da davet gelmemişti. Büyükşehir Belediyesi'nden de ve bakanlığın yapmış olduğu noktada. Bunlar da artık hani kendi düşünceleri diyor. Ama inşallah bizim iktidarımızda bu durumlar böyle olmayacak. 86 milyonu kucaklayacaksak Eskişehir'de bizim 900 bin nüfuslu bütün vatandaşlarımızı biz kucaklamak için mücadele edeceğiz. Bunlara işte tahrikten veya işte uydurmadan, devşirmeden, birbirini karalamadan siyasetin yapılmadığını kardeşçe kucaklaşarak birlik bütünlük içerisinde siyasetin yapıldığını inşallah öğreteceğiz.
Başkanım, AK Parti İl Başkanı Gürhan Albayrak dedi ki Eskişehir'deki belediyeler TOKİ'ye Eskişehir'de arazi yeri göstermiyor, arazi vermiyor. Ayşe İnce de bunun üzerine dedi ki biz Büyükşehir Belediyesi olarak Sultandere'de arazi gösterdik, buyursunlar yapsınlar. Sizce TOKİ oraya konut yapar mı? Doğru bir lokasyon mu? Sultandere'nin de gelişmesi gerekiyor dedi Ayşe İnce. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Ya tabii ki öncelikle tabii Sultandere'den önce mevcut iktidarla yerel belediyelerin ortak müşterekle buluşup Eskişehir'de şehrin merkezinde kalmış bir küçük sanayi sitesi, o bölgede kalan Gündoğdu Mahallesi'nde kentsel dönüşümü tamamlamaları gerekiyor. Yani işte biz TOKİ'den yer istedik, vermediler, oradan onu aldık demedilerden ziyade küçük sanayi sitesi bugün şehrin merkezine sıkışmış, şehrin büyümesinin en büyük, yani ilerlemesinin en büyük yolu kapatan bir bölge olarak görülmekte. Ama maalesef ki bugün baktığımızda burada yerel belediyeler üzerinden bile yürüdüğümüzde 2014 yılında oradaki oda başkanlarının hepsi sahada gezerken, hafızalarımızı tazelersek, sahada gezerken küçük sanayinin kalkacağını ve yerine işte hatta maketleri çizilmişti, projeleri çizilmişti bundan 9 yıl öncesinde. Maalesef ki daha sonrasında belediyede bir siyasi parti değişikliği gerçekleştirdikten sonra o oda başkanları o dönemin siyasi çığırtkanlık yaparak bu işin doğru olmadığını, küçük sanayinin burada kalması gerektiğini, işte işin belediyeler tarafından değil bakanlık tarafından yönetilmeye çalıştığını ki anlamadıkları nokta şu, bakanlık da bir kamu kurumu, belediyeler de bir kamu kurumu ve burada eğer şehrin menfaatine bir şey yapılacaksa ortak müşterekle buluşmaları lazım. Maalesef ki mevcut hükümet de kendini devletin yerine koyup, devletin bütün kademelerini kendi malı gibi görerek hareket ettiği için ve kendinden olan belediyeleri kendisi gibi görüp kendinden olmayan belediyelerle iş tutmak, iş yapmak, hizmet etme noktasını istemediği için bunun benzer aymazlıklar, tıkanmazlıklar yaşanıyor. Öncelikle burada çözülmesi gereken Eskişehir'de küçük sanayi bölgesi, Gündoğdu Mahallesi, Emek Mahallesi'nin o yan tarafları, o küçük sanayi bölgesini bağlayan büyük adada bir kentsel dönüşümün hızlandırılması, başlatılması gerekiyor. Devam eden süreçte de tabii ki yani yıllar önce Uydu Kent projesi olarak yapılan Sultandere'nin üstünde 75. Yıl mahallemizin de gelişmesi babında. Şimdi işte TOKİ Çağlan tarafına da, Kılıcıoğlu üzerinde Çağlan tarafına da bir toplu konut projesi başladı. Orada da hızlı bir şekilde çalışıyorlar ama altyapı yok vesaire yok. Belediyelerle bir koordine yok. Bakanlıktan çizilmiş projeler. Yani şehrin dokusunu, yapısını bilmiyorlar ki mevcut teslim edilen TOKİ'nin noktalarına, durumlarına baktığımızda da Odunpazarı Belediye Başkanı'nın serzenişlerini biz duyduk. Yani proje bakanlıktan gelmiş bir proje. Bizim bilgimiz dahilinde olmayan bir nokta. Bize teslim alın diye söylediklerini, biz eksikleri söyledik. Bunlar tamamlansın. Teslim alın. Aslında burada siyasi bir zorlaştırmadan ziyade koordinasyon eksikliğiyle yapılmış ve iki kurumun bir araya gelip ortak müşterekle hareket etmediği bir tablo yüzünden bu zorluklar çıkıyor. Bu da işte mevcut çekişme siyasetinin, takravalli siyasetinin getirmiş olduğu bir tablo. Kaybeden de gene söylemekle bizim artık hani dilimizde tüy bitti.
Kaybeden de gene Eskişehirli hemşehrilerimiz oluyor.
Başkanım, 500 bin konut projesini takip ediyorsunuzdur. Sizce Eskişehir yeterince hakkını alabilecek mi yoksa yine göstermelik mi kalacak?
Bence göstermelik kalacak diyorum yani. Bunu dipnot olarak belirtelim. Bence göstermelik olarak kalacak. Çünkü Eskişehir hiçbir zaman hak ettiğini almadı. Ben 25 yıldır rahat olarak söylüyorum. Kuzey Güney çevre yolu dediler. Şimdi Güney çevre yolunu kapattılar. Kuzey çevre yolu üzerinden de ücretli geçiş yolu otoban olarak bir sistem söylediler. Bizim şu anki mevcut çevre yolumuzun da sabah akşam tıkanıklığını Eskişehir olarak hepimiz çok çok net görüyoruz. Mevcut iktidar kendinden olmayan belediyeleri, yerel siyasetçileri hükümet gibi görmeyip işte devletin farklı bir parçası gibi gördüğü sürece de Eskişehir'de birlik bütünlüğü sağlamayacaktır. İşte buradan da konseye değindiğimizde kendileri çalsınlar, kendileri oynasınlar.
Teşekkür ediyoruz.